Küçükçekmece'de taksilere binip kilometrelerce yol yapıyor, ödeme yapmadan da kaçıyordu. Birçok şoförü de güven sağlayıp dolandırdı. Taksicilerin kabusu olan o dolandırıcı sonunda yakayı ele verdi.
Bu arkadaşla beraberim. Bu arkadaşa dikkat edin, hiçbir taksici bu arkadaşı almasın.
O şüphelinin dolandırmadığı taksici kalmamıştı. Sonunda yakalandı.
Bu şahıs taksilere binip geziyor geziyor, parasını vermeden kaçmaya gayret ediyor.
O dolandırıcı Küçükçekmece'de bir ay önce bir arkadaşıyla bindiği takside şoförle muhabbet kurdu. Üçü çorbacıya gitti.
Bu arkadaş sıkıntılı.
İddiaya göre güven sağladığı taksicinin telefonunu kız arkadaşına para gönderme bahanesiyle aldı. Şoförün banka uygulamasına girdi. İki farklı hesaba toplam 235 bin lira gönderdi. Taksici eve dönünce dolandırıldığını anladı.
Biri kaçtı gitti, bu tek kaldı benim yanımda.
Bir hafta önce de Atatürk Mahallesi'nde bir taksiyle 150 kilometre yol yapıp ücreti ödemeden kaçmıştı.
Sağ olsun SS vererek taksici arkadaşlar benim etrafımı sararak beni durdurdu.
Son denemesinde taksici onu tanıdı.
Bak burada yanımda oturuyor. Bu arkadaş şimdi sağa sola kıvrıp duruyor. Daha önceki birkaç tane taksici de onu bunu arama. Sabahtan beri saat 3'ten bu yana sen bu arkadaşla beraberim.
Tüm meslektaşlarını da böyle uyardı.
Tamam kardeş bak arkadaşlar bu şahıs taksilere binip geziyor geziyor, parasını vermeden kaçmaya gayret ediyor.
Polis onu kısa sürede yakaladı. 17 araması ve 47 suç kaydı olan şüpheli ifadesi sonrası adliyeye sevk edildi.
Bu arkadaşa dikkat edin, hiçbir taksici bu arkadaşı almasın.